Selamlar arkadaşlar, ben Doğukan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar tek hesaplaşmada şey yapacağım. Hiç yük almadan win almaya çalışacağım inşallah. Öyle arkadaşlar. Bir de artık inşallah video kalitelerimiz daha yüksek yapacağım yani inşallah. Sen hayır. Aldım. Özür dilerim arkadaşlar. Aldım bir tane. Ne yapayım? Onunla alışkanlık oldu. Yani normalde ben bunların hepsini almaya çalışırdım. Ama ben şöyle atalım. Tamam. Ben şöyle atarım. Adam yok. Primo sen şuradasın. Kaçtın mı? Kaçtın mı ciğerim? Bizim top sıkmıyor ki. Sıksana topu, ha bak vuruyor. Öldüm. Öldün öldün, merak etme. Hesaplaşmaya ne zaman girdik lan biz? Çık ortaya, çık ortaya, çık çık çık. Öl lan artık. İşte bu. İlk maçımızdan birinci olduk. Hadi inşallah hepsini alırız. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone değilseniz abone olup videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Bir de arkadaşlar beni Facebook'tan takip edebilirsiniz. Instagram'dan arkadaşlar oradan da takip etmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Primo seni gördüm. Çıkarım. Tak. Gelsene ya. Yük almaya mı gittin? Poco'yla savaşıyorlar. Bak şimdi ben nasıl alıyorum. Gördüm seni. Gördüm seni. Ya oğlum şu otomatik basmayı sevmiyorum.
Ne uğraştırdın ya? Şöyle var, şöyle var. Oha! Bir tane vurdu lan. Yuh. Üçüncü olduk. Yine iyi. 8 rütbe yaptık. Ve 2400 kupa olduk. 3000 kupa da veriyor, doğru. Diğer maçımıza geçelim. Haydi bismillah. Arkadaşlar bir de bizim kulübümüz var oyunda. Brawl Stars'ta yani. Eğer oraya katılmak isterseniz aşağıdan linki bırakacağım. Şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Oyunu oynuyorsanız eğer katılmak da isterseniz ben o linke tıklayacaksınız arkadaşlar. O linke tıkladıktan sonra lan ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Linke tıklayacaksınız arkadaşlar. O linkte de arkadaşlar oradan Brawl Stars'ı seçeceksiniz. Brawl Stars'ı seçtikten sonra da zaten o direkt oyunu açar. Direkt bizim kulübümüze gelirsiniz. Aldım. Direkt bizim kulübüme gelirsiniz arkadaşlar. Oradan kulübümüze katılabilirsiniz yani. Olmadı ya. 5. olduk. Olsun, kupa kazandık ya. Şimdi kulübümüzü gösterelim. Kulübümüz <clears throat> arkadaşlar kupası yüksek olan var. 14.000 kupa, 5.000. Bu zaten benim diğer hesabım. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar size katılabilirsiniz. Yani kulüp için şey yok. Gereken kupa yok. Onun için orada katılabilirsiniz. Aşağıdan linki bırakacağım. Discord'un linkini bırakacağım. Facebook linkini bırakacağım. İnşallah Instagram linkini bırakacağım. Dolu link olacak aşağıda. Onlara gelebilirsiniz arkadaşlar. Nerede bu caniler? Ulti kastım hiç neyse. Ulti kastım.
Şöyle bir aman Rosa bir git, Rosa bir git. Rosa bak şurada lan oğlum, benim canım az. Tamam. Tamam. Abi biliyordum ya. Colt orada beni yiyeceğini biliyordum. Ben niye kendimi gösterdim? Hata yaptım. Yeah. Bir daha oynuyoruz. Arkadaşlar inşallah oyun elmas yatırabilirsem bunun cezasını yaparız. Mesela kazanamazsak büyük kutu açarız. Win alamazsak. Yani güzel bir şey olur. Seni gördüm. Atma. Atma. Kol. Aman. Barley. Barley tamam. Barley tamam. Sakin ol Barley tamam. Kazanamadık ya. Allah. Kupa kaybettik. Niye böyle oluyor? Bundan sonra bir de karakter mi değiştirsek, ne yapsak? Belki arkadaşlar böyle cezalı kutularda mesela Barley gibi, Dynamike gibi böyle uzak savaşları seçip yani zorlaştırabilirim yani. İnşallah tabi para yatırabilirsem. Tamam. Salak dibindeki şeyi almıyor da şey yapıyor ya. Aptal. Şok. Şok. Ne var? Ne var? Abi şundaki bütün yükleri alıp da saldırsam var ya. Abo şurada düş bak şimdi arkadaşlar. 4-5 tane yük var. Dolu yük. Sen hata yaptın onları almakla. Hata yaptın, hata yaptın ve bir. Ne oldu lan? Onların hepsini şey yapsak aslında. Toplasam zaten şey olurdu da. Ama sadık olmamız lazım. Yani şeyimize, sözümüze. Yeah. Mal mısın sen?
Lan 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 lan. Yapma yapma yapma. Ya abi sıkıştırdılar beni. Ah öldün mü? Geber. Yeah, seni almayacağım ben. El Primo'yu alalım. Bir de ondan savaşalım. Ha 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 ha. Ana ben niye onu aldım? Vallahi unuttum lan. Arkadaşlar özür dilerim. Lan aklımdan full çıktı gitti. Güm. Bu videoda sadık olamadık bunda çünkü bu El Primo yakın savaşçı olduğu için öldük. Ultimi kullanamadım. Olsun. Arkadaşlar videonun da sonuna geldik. Diğer videolara görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.